Yine bir seneyi geride bıraktık. Baba ve anne. What is your name? My name is Name. Bu senede yine aldık siktirname. Bu şarkı tüm siktirname alan kardeşlerime gelsin. Çal keke çal! Yeah. Ah! Antalya Murat Paşa! Yine okula geç kaldım, uyanamadım ben bugün. Peder dövmekten boksör oldu, ilerliyor gün be gün.
İstanbul Büyükçekmece.
Aram oldu uykular, bıktım artık okuldan.
Aram oldu.
Çok fazla dövdüm peder, lütfen biraz durun lan.
Durun lan! Lanet olsun.
Matematikmiş, fizikmiş, edebiyatmış, bana ne?
Bana ne?
İki sigara, bir bira, burada kızlar şahane.
Şahane. Götümden ter akıyor.
Yine geldi sene sonu, nasıl karne anlamadım.
Siktirname.
Aldık gene, evin yolunu bulamadım.
Karnem yine kırık dolu. Peder girdi sağlı sollu.
Sağlı sollu.
Ben de lafları yutmuşum. Çoktan başı da tutmuşum. Her kelimede bir name. Dolap doldu siktirname.
Siktirname.
Yine sarsıldı her hane. Yolun sonudur hastane.